Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 19-25 Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bayram haftasındayız. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Evet, bu hafta Güneş burç değiştirecek. Ay son dördün fazında, Kova burcunda haftanın ilk iki günü biraz içe dönük enerjiler var. Biraz böyle kendi dünyanıza çekilmeniz, kendi kabuğunuzda olmanız mümkün. İçsel sorgulamalar yapabilirsiniz. Sezgilerinizin güçlü olduğu bir dönem. Rüyalarınız ilginç mesajlar getirebilir. İşaretleri takip edin. Kararsız kaldığınız konularda netleşebilirsiniz ve bazı haberci rüyalarda söz konusu olabilir. Gizli kalan bir şeyler açığa çıkabilir. Unuttuğunuz veya kaybettiğiniz bir eşyayı bulabilirsiniz gibi böyle bir biraz gizemli ve enteresan bir etki var haftanın ilk günlerinde. Ve salı akşamından itibaren ay burcunuza geçecek. Duygusal anlamda güçleniyorsunuz. Yakın çevre ilişkileri, ailevi konular tabii ki sizi çok fazla etkilemeye başlayacak. Satürn burcunuzun son derecelerinde artık burcunuzu terk edecek bir süreliğine tabii ki 1 Eylül'den itibaren tekrar birkaç aylığına size gelecek, tekrar Balık burcuna dönecek ama bu kısa bir dönüş olacak tabii ki. Bu haftanın genelinde Satürn'de son 2,5 yıldır, 3 yıldır hani hangi konularla uğraştınız, hayatınızda hangi zorluklar oldu, neleri öğrendiniz, hangi yapıları kurdunuz, hani bunları biraz daha belki anlamanızı, idrak etmenizi ve belki bazı son dokunuşları yapmanızı, son sorumluluklarınız ya da hani ihmal ettiğiniz konularla yüzleşmenizi gerektirebilir. Biraz bu hafta gerçekten bir tefekkür haftası, böyle bir sorgulama haftasında olduğunuzu söyleyebilirim. Güneş ikizlere geçecek. 21 Mayıs'tan itibaren Güneş bir ay boyunca 4. evinizde parlayacak. Bu dönemde özellikle ev, özel yaşam, yuva konuları, aile konuları, ebeveynlerle ilgili konuları daha fazla aydınlatacak. Buralara böyle bir enerji çekecek. Sizin için de önemli hale getirecek. Venüs Aslan'da, Mars Koç'ta, hafta genelinde güzel bir etkileşimi var. Venüs Mars arasında bir ateş üçgeni var. Biraz masraflar artabilir. Çünkü para kazanma konuları da evet güçlü olabilir ama daha çok siz harcama konularında aktifsiniz haftanın genelinde. Yani hızlı harcayabilirsiniz bu hafta paranızı. O yüzden biraz daha temkinli olmakta fayda var. Bununla birlikte Merkür çok hızlı Boğa burcunda 3. evinizde. Demek ki olup bitenler yakın çevrenizle ilgili konularda çok hızlı bir etkileşim olduğunu gösteriyor bize. Kardeşlerle çok temaslarınız olabilir. Yakın çevrenizdeki kişiler, arkadaşlar, komşular, iş arkadaşlarıyla çok fazla konuşabilirsiniz, bilgi paylaşabilirsiniz.
Belki yeni şeyler öğrenme konusunda meraklı olacağınız için bu hafta daha çok araştırma yapabilirsiniz, daha çok kitap okuyabilirsiniz. İnternette, sosyal medya üzerinde aktif olabilirsiniz. Bir şeyleri yazmak, çizmek, anlatmak, tasarlamak için yine oldukça verimli ve aktif bir haftada olduğunuzu söyleyebilirim. Seyahatler olabilir ya da bazı seyahatleri planlayabilirsiniz. Merkür-Uranüs kavuşumu var hafta sonuna doğru. İlginç haberler gelebilir. Belki kardeşlerle ilgili konularda sürpriz gelişmeler de olabilir tabii ki. Ve hafta sonunda 25 Mayıs'ta Satürn burcunuzdan ayrılıp Koç burcuna geçecek. Tabii ki bu önemli bir transit. Sadece bu haftayla sınırlı değil. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.